Merhabalar, ben Doktor Zerrin Çelik, kadın hastalıkları ve doğum uzmanıyım. Bugün yine sizlerden yoğun olarak gelen sorulara cevap vermeye yönelik bir video hazırlamak istedim. Bugünkü videomuzun konusu daha çok infertilite, yani halk arasında bilinen ismiyle kısırlık. Kısırlık nedir? Kısırlık bir çiftin korunmadan düzenli cinsel ilişkiye rağmen bir yıl içinde gebe kalamaması halidir. Yani bir yıl bu sürenin bazen çiftler çok erken olarak hekime başvurmayı tercih ediyorlar. Özellikle çocuk isteyen çiftler 3 ay ya da 6 ay korunmadan beraber olmalarına rağmen gebelik olmadığında hemen hekime gelip bir tedaviye başlamayı arzu ediyorlar. Ama bizim bir çifte kısır çocuğu olmuyor diyebilmemiz için bir yıllık bir düzenli cinsel ilişki süresi olması gerek. Korunmadan düzenli bir yıllık ilişkiye rağmen gebelik olmuyorsa biz tıbben o çifte sizin çocuğunuz olmuyor diyebiliriz. Çünkü gebelik oranı süreyle kümülatif olarak artan bir orandır. Yani 3 ayda çiftin gebe kalma ihtimali %30 ise 6 ayda %50'ye çıkar. Bir senenin sonunda %96'ya kadar ulaşır. Dolayısıyla benim buradan özellikle çiftlere mesajım bu bir senelik süreyi beklemeleri. Tabii bunu özellikle 35 yaşın altındaki hanımlar için konuşuyorum. Çünkü bazen yaş bizim için sınırlayıcı oluyor. Onlarda daha süreleri kısaltabiliyoruz. Ama 35 yaşından genç hanımların olduğu çiftlerin bir yılı tamamlamalarını öneriyorum. Ama bir yıl içinde gebelik olmazsa o zaman bir kadın doğum hekimiyle görüşmeleri uygun olacaktır. Diğer soruya geçecek olursak, kısırlığın nedenleri nelerdir diye birçok soru gelmiş. Şimdi kısırlık için infertilite başlığı altında biz hem erkek infertilitesi hem kadın infertilitesi olarak çifti değerlendiriyoruz. Kadına ait nedenler vardır, erkeğe ait nedenler vardır. Bu da özellikle kadına ait nedenler yumurtlama bozuklukları, tüplerin yapışıklığı ya da tıkanıklığına neden olacak bazı hastalıklar, rahimde söz konusu olabilecek doğumsal, edinsel, konjenital malformasyonlar ya da sonradan rahimle ilgili ortaya çıkabilecek sorunlar, yumurtalıkların yaşlanması, rezervlerinin azalması gibi sıkıntılar olabilmekte. Erkekte de özellikle sperm kalitesi, sperm sayısı gibi problemler neden olabilmektedir. İnfertilite teşhisi nasıl konulur? Şimdi bir çift kadın doğum hekimine başvurduğunda ve bir sene zarfında çocuğu olmadığı şeklinde geldiğinde bu çifti artık infertil olarak kabul edip bazı tanı testlerini yapmak gerekiyor. Bu tanı testleri de öncelikle kadının yumurtalık hormonlarının, yumurtalık rezervinin değerlendirilmesi ki öncelikle jinekolojik muayenede yapılan bir ultrasonla birçok şey hakkında fikrimiz olabiliyor. Kadının yumurtlama düzeni, hormonal tetkikleri yapılmalı öncelikle ve erkeğin de özellikle ilk istediğimiz test spermiyogram dediğimiz sperm kalitesini, sayısını, hareketliliğini gösteren bir sperm testi istiyoruz. Eğer kadında bir metabolik bozukluk varsa, polikistik over sendromu varsa ki bu polikistik over sendromu hem yumurtlama bozukluğu hem insülin direnci ile beraber giden aynı zamanda metabolik bir sendromdur. Ve başka bir problem tespit edemediysek çifte özellikle hanıma body mass indeksini yani normale indirmesini, yani kilo vermesini, yaşam stilini değiştirmesini, hareketini artırmasını tavsiye ediyoruz ki böyle kilo verdikçe özellikle polikistik over hastalarında bu durumda hem yumurtlama fonksiyonu hem hormonal denge kendiliğinden yerine gelecektir. Ayrıca erkeğin sperm parametrelerinde problem varsa da bunu özellikle bir üroloji uzmanına yönlendirerek onun değerlendirmesini ve önerilerine göre hareket etmesini tavsiye ederiz. Diğer bu yapılan iki test de normalse mutlaka fallopian tüplerin, yani halk arasındaki tabirle yumurtalık kanalı tabir edilen rahimle yumurtalıkların arasında yer alan ince tüp şeklinde bir borudur iki taraflı. Bu tüplerde bir tıkanıklık, yapışıklık, kapalılık var mı? Bunu görmemiz gerekiyor. Rahim içerisinde bir yapışıklık var mı? Bunu görmek gerekiyor. Bu da HSG dediğimiz histerosalpingografi bir rahim filmiyle ortaya konabilir ya da sonohisterogramla ortaya konabilir ya da daha ileri teknik olarak da laparoskopi yaparak, yani halk arasında yine ifade edilen şekilde kapalı ameliyat, göbekten yapılan bir ameliyatla hem rahimin hem tüplerin geçirgenliğini ve bir sorun olup olmadığını değerlendirmek söz konusu olabilir. Tabii bu infertil çiftin değerlendirilmesinde anamnez, yani hastanın tıbbi geçmişi ve durumu önemlidir. Örneğin kadının daha önce geçirildiği karın içi ameliyatları, örneğin perfore apandisit dediğimiz artık patlamış bir apandisit ameliyatından sonra tüplerde bir yapışıklık olma ihtimali yüksek olabilir. Ya da tüberküloz geçirmiş olması yine tübal faktörü motive, yani sorun yaratmış olabilir. Ayrıca dediğim gibi insülin direncinin olması, adet düzeninin nasıl olduğu, yumurtlama düzeninin nasıl olduğunu değerlendirmek. Bazen de çok uç nedenler yakalayabilirsiniz anamnezi dikkatli aldığınız takdirde. Hormonal nedenler arasında ayrıca galaktore, yani göğüsten süt gelmesi, prolaktin hormonunun yüksekliği, tiroid fonksiyonlarının bozukluğu da yine infertiliteye neden olabilmektedir. Yumurtalık rezervi bugün günümüzün önemli bir sorunu bence. Çünkü artık bizim prematür ovaryen yetmezlik dediğimiz yumurtalıkların erken olarak faaliyetlerini durdurması durumları sıkça karşılaşabiliyoruz. Bu belki günlük artık modern yaşamın bir getirisi, stresin bir etkisi ya da gıdalarla alınan toksinlerin bir etkisiyle olabilir. Bu henüz netlik kazanmış değil ama yumurtalık rezervinde bir erken yaşlanma görebilmekteyiz hanımlarda. Dolayısıyla gebeliklerin, özellikle ilk gebeliklerin mümkün olduğunca 35 yaşından önce olmasını arzu ediyoruz. Çünkü yumurtalık rezervi bizi her bakımdan sınırlayabilir. Hem tedaviler sırasında hem yardımlı üreme tekniklerinde bile yumurtalık rezervinin azalması sınırlayıcı olabilmektedir. Kısırlığa yönelik tedavi yöntemleri nelerdir? Şimdi hastamız geldi. Gerekli testleri yaptık ve sorunu saptadık. Sorunu saptadığımız zaman o soruna yönelik tedavi yöntemini belirlemek oldukça bizim işimizi kolaylaştırıcı. Bir grup hastada sorun saptayamayız. Yani hasta çift gelir ve yapılan bütün tetkikler normaldir ama çift gebe kalamıyordur. Biz bu grup hastaya açıklanamayan infertilite diyoruz. Ve infertil hasta grubu içerisinde zor bir gruptur bu. Çünkü her şey normaldir ama hasta gebe kalamıyordur. Bu gibi hastalarda yardımcı üreme teknikleriyle yola devam edilebilir ya da bekleyici tedavi yapılabilir. Yani beklersiniz bu hastalar ama 3 sene 5 sene sonunda da kendiliğinden gebe kalabilen hasta grubudur. Ya da halk arasında aşılama adı verilen intrauterin inseminasyon yöntemi veya tüp bebekle gebe kalması mümkün olan bir hasta grubu olabilmekte. Ama yaptığımız testlerde gerek yumurtlama bozukluğuyla ilgili, gerek tubal faktör olarak, gerek erkek infertilitesi olarak bir sorun tespit ettiysek bu bizim işimizi kolaylaştırır. Çünkü bu tespit ettiğimiz soruna yönelik pek çok tedavi modalitesi vardır ve bunlardan deneyerek ve hastaya uygun olanı seçerek hastanın gebe kalmasını çabuklaştırmak isteriz. Diyelim ki yapılan ilaç tedavileriyle ya da aşılamayla hastamız gebe kalamadı.
O takdirde de yardımcı üreme tekniklerinden özellikle tüp bebek yöntemi, mikroenjeksiyon yöntemi gibi yöntemlerle yine hastanın gebe kalması hekimin tabii ki çiftle beraber hekimin en büyük arzusudur. Rahime yönelik problemlerde özellikle rahimde büyük bir miyomun varlığı, kavitede bir miyomun varlığı ya da kavitede bir büyük polipin varlığı gebeliği engelleyici bir şeyse buna yönelik bir operasyon düşünülebilir. Tüplerle ilgili problemlerde tüplere bir müdahale olabilir ya da tüpte kalıcı bir hasar varsa ve müdahale söz konusu değilse bu tip hastaları da direkt tüp bebeğe yönlendirmek söz konusu olabilir. Ülkemizde donasyon yasal olarak uygun değildir. Yani over rezervi azalmış ya da yumurtası olmayan ya da eşinde hiç spermi olmayan, eşinin testisinde de sperm bulunamayan çiftlerde donasyon tercih edilmelidir. Donasyon denilen şey başka bir bireyin üreme hücresinin çiftin rahimine, annenin kadının rahimine yerleştirilerek gebelik sağlanması yöntemidir. Fakat donasyon ülkemizde yasal değildir. Bu işlem yurt dışında yapılabilmektedir. Herkesin kolaylıkla gebelik sahibi olması tabii ki temennimizdir. İstediği ve planladığı zamanda, ama gebe kalamayan çiftler için de tıbbın sunabildiği pek çok alternatif vardır. Bu durumda olan çiftlerin hekime başvurmasını tavsiye ediyorum. Herkese iyi günler diliyorum.